Ama tabii ki de e, etkenler olduğunu düşünüyorum. Sahanın suni çim olması bizim alışkın olmadığımız bir zemin. Ama bizim Galatasaray olarak her koşulda böyle müsabakaları kazanmamız gerekiyor. E, şu anki odaklandığımız tek şey ikinci maçı rahat, net bir şekilde kazanıp inşallah hedeflediğimiz gruplara kalabilmek.
Evet. Emrah Bey buyurun. Mikrofon alabilirsiniz.
Oktay Anadolu Ajansı. Hocam, yarınki maç için başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, Günay Güvenç açıklandı. Kerem Demirbay akşam gelecek. Ee, puzzle'da eksik parça kaldı mı? Ee, başka transfer beklentiniz var mı?
Puzzle'da şu andaki tek e, benim önümdeki puzzle yarın oynayacağımız Şampiyonlar Ligi ön elemesi. Onun dışında çok fazla transferleri düşünmüyorum. Bundan sonraki durumu da düşünmüyorum. Açıkçası e, şu anda e, sadece sahaya, maça, e, Şampiyonlar Ligi'ne katılmaya odaklanmamız lazım. Devamında tabii ki gelenler gidenler olacak ama e, şu anda tek düşündüğümüz e, özellikle e, yarınki maç, yarınki maçı kazanıp bir sonraki tura e, daha hazır bir şekilde gitmek. O arada e, tabii ki transferler gelecek gidecek, isimler gelecek gidecek. Şu andaki ana düşüncem yarınki maç.
Yakup Bey.
Yakup Çınar, Fanatik Gazetesi. Hocam e, Galatasaray'ın yarın gol ve gollere ihtiyacı olacak. Baktığımız zaman Bakambu da kadroya dahil oldu. Halil Dervişoğlu da hazır gibi. Bu iki oyuncunun son durumu nedir? Yarın ikisinden birine şans vermeyi düşünüyor musunuz?
Halil ilk maçta süre aldı. Tabii ki bize geç katılan oyunculardan biri. Hazırlık maçının bir bölümünde kullandık. Ee, ilk maçta süre aldı. Ee, Bakambu da e, tabii ki yani yüzde altmışlarında, yüzde yetmişlerinde daha biraz süresi var. E, oyuncuları e, tabii ki kadromuz içerisinde e, başlayabilirler, devam edebilirler. Onunla ilgili karar vermedik, vereceğiz ama e, ikisi de şu anda yarın e, kadroda olacak, bizle birlikte olacak. E, ona göre yarın tam olarak değerlendirme yapacağız.
Safa Bey.
Safa Kaan Öztürk Sporsel. Hocam başarılar yarın için. Ee, aslında sorum size ama e, Abdülkerim de geldiğine göre o da cevaplayabilir diye düşünüyorum. İlk maçta yenilen iki gol var ve aslında rakip takım beklediğimizden daha fazla pozisyona girdi. Yani bunu nasıl açıklayabiliriz? Bir takımda konsantrasyon bozukluğu olabilir mi yoksa rakip beklediğinizden daha mı farklı çıktı? Bunu sormak istiyorum. Teşekkür ederim.
Yani benim açımdan tabii ki e, demin de söyledim, yüzde yüz belki hazır olmadığımız, hem psikolojik olarak hem fiziksel olarak yüzde yüz belki hazır olmadığımız maçlardan biriydi. Stadın atmosferi, sahanın e, durumu, e, bizim beklenmedik, özellikle rakibin ne yapacağını çok net biliyorduk. Ama burada zaman zaman yaptığımız hatalar oldu. E, ikinci maçta bunu yapmayacağız. Yani önemli olan ilk maçta rakibimize pozisyon verdik, gol şansı da verdik. Ama ikinci maçta e, bunu en minimuma indirip e, kendi kalitemizle atacağımız gollerle, pozisyonlarla e, oyuna damga vurmak istiyoruz. Ama e, ilk maç savunma performansımız takım açısından özellikle e, çok iyi değildi. Bunu e, geliştireceğiz.
İlhan Bey. Evet, okey, tamam. Ee, başka Metin Bey.
Metin Peküren, T V Spor. Hocam, e, rakibiniz pazar günü lige devam ettiği için oldukça önemli bir mücadeleye çıktılar ki şampiyonluk yolundaki bir maçta rakiplerine iki bir mağlup oldular. Ama kadrona baktığımız zaman sizin maça göre beş altı oyuncu rotasyon yaptığını görüyoruz. İlk maçtaki skorda da rakip takım önemli bir özgüven kazandı. Bu mücadeleyi nasıl etkiler hocam?
Şöyle rotasyon yaptılar. Yani tabii ki rakibin avantajı yirmi dört tane lig maçı oynaması. E, bir yandan da dezavantajı ligi devam ederken e, bizle oynuyor. E, Pazar günü maç oynadı. Üstüne bir maç daha oynayacak, yolculuk yapacak. Bu bizim için avantaj. E, tabii ki bizim sahamız normal biçimde oynamak onlar için dezavantaj, bu sefer bizim için avantaj. Yani bir sürü avantajlar, dezavantajlar var. Yani burada çok fazla rakibimizin yaptığı rotasyona başka bir şeye e, takılmadan sadece kendi oyunumuza odaklanacağız. Yani kendi oyunumuzu zaten sahaya koyduğumuzda e, bu maçı kazanacağımızı ve bu turu geçeceğimizi düşünüyorum ama e, tabii ki rakibimizi de önemsiyoruz. İlk maçta bize e, önemsenecek bir rakip olduğunu, eğer e, biz iyi savunma yapmadığımızda neler yapabileceklerini gösterdiler. O yüzden daha çok önemseyeceğiz bu maçta.
Buyurun.
Selen Can Saksoy, G Z T Spor. Hocam öncelikle başarılar diliyorum yarın için. Nelsson'un ayrılığı gündemde. Siz oyuncunun takımdaki geleceği hakkında ne düşünüyorsunuz, ne söyleyebilirsiniz?
Yani çok demin de söyledim, transfere gelene gidene çok fazla odaklanmadan bugün sadece maçımızı düşünüyoruz. Yarın oynayacağımız maçı düşünüyoruz. Ee, şu anda kadro, takımımızla ilgili, kadromuzla ilgili bir değişiklik yapmayı düşünmüyoruz. Aynı oyuncularla devam edeceğiz. Ee, Victor da bunlardan biri. Zaten o da kalmak istediğini söyledi. O anlamda bir problem yok.
Tibet Bey.
Tibet Töre T R T Spor. Hocam ilk sorum size olacak, sonra Abdülkerim'e sormak istiyorum.
Önce Abdülkerim'e sor o zaman. Ben dinleneyim biraz.
Önce ona sorayım. Tamam. Ee, sol bekte Angelino kadroya katıldı. Şampiyonlar Ligi seviyesinde bir sol bek aslında. Tecrübesi de var bu anlamda. Sen de sol beke biraz daha yakın oynayan bir stopersin. Onunla aranız nasıl bu karşılaşmada ve sonrasında Şampiyonlar Ligi seviyesinde ondan ne bekliyorsun? İsterseniz ikinci soruyu da sonra sorayım.
Ee, ilk önce Angelino tabii ki de çok kaliteli bir futbolcu, çok kaliteli de bir insan. Ee, bu sene beraber çok rahat edeceğimizi düşünüyorum. Özellikle ofansif anlamda bize çok katkısı olacak. Ee, benim için de çok iyi olacak. Çünkü her zaman bir futbolcu ne kadar iyi bir futbolcuyla oynarsa kendini hani kaç yaşında olsun geliştirebilir. Onun için bize bu sene çok faydası olacak.
Teşekkürler. Ee, hocam ben Torreira'yı da sormak istiyorum.
Hı?
Geçtiğimiz sezon şampiyonlukta da çok büyük payı vardı. Özellikle savunma oyuncularına da çok desteği oldu. Bir sakatlığı var, onu kullanamadınız.
Evet.
Ee, bu karşılaşmada şans bulma ihtimali nedir? Sağlık durumu nasıl?
Bugün biz de bir e, deneyecek antrenmanın başında. Ona göre Torreira ile ilgili e, tabii ki düşüncelerimize bakacağız. Tabii uzun süre antrenman yapmadı. Hemen direkt olarak takımın içinde olması zor ama bugün e, yavaş yavaş bir bizle beraber başlayacak, durumunu göreceğiz. E, tabii ki orada savunma anlamında e, özellikle savunmanın e, yükünü çekmek önemli. E, bunu da orta saha oyuncuları, yani biz hep takım savunması diyoruz. Burada yani stoperlerin önündeki orta saha oyuncularının da bu paylaşımı, savunmayı iyi yapmaları gerekiyor ki arkadaki oyuncuların yükü azalsın. E, Torreira bunu e, çok iyi yapmıştı. Berkan da oynadığı zaman hep e, bunu doğru bir şekilde yaptı. E, yarın da özellikle buna çok e, dikkat edeceğiz. Tabii ki rakibin e, hızlı hücuma geçişlerini önlemek için orada bir oyuncumuzun e, savunmanın önünde alacağı pozisyon çok önem kazanıyor. Yarın da bu olacak.
Buraya alabiliriz mikrofonu.
Can Beder, Taktik Manya. Hocam şunu sormak istiyorum. Ee, ilk maçta baktığımızda çıkarttığınız on birden sonra Morutan ve Mertens'in oyuna gelişiyle Galatasaray'ın hücumda daha üretken olduğunu görmüştük. Bu bağlamda ikinci maçta kadroda bir değişiklik düşünüyor musunuz? Bir de ayrıyeten şunu da sormak istiyorum. E, Zaha'nın transferiyle birlikte Galatasaray'da e, dört dört iki ihtimalinin de çok konuşulduğunu görüyoruz. Siz bu bağlamda e, Zaha'yı nerede kullanmak istiyorsunuz acaba? Bu konuda da aydınlatırsanız çok sevinirim. Çok teşekkürler.
Şöyle tabii e, ilk maç oyuna girenler etkili oldu, skoru çeviremedi. Yine ilk yarıda da aslında yaklaşık dört beş tane e, kaleye yaklaştığımız, net pozisyon yakaladığımız hem Nikola ile hem Barış'la yakaladık. E, Sergio ile şutumuz vardı. Yani ilk yarıda da pozisyonlar çıkmıştı. İkinci yarı tabii ki e, giren oyuncular da oyuna olumlu etki etti. Hem Halil hem Mertens hem Morutan. E, bununla ilgili dediğim gibi kadroyla ilgili e, karar vereceğiz. E, Zaha ile ilgili de e, tabii ki çok yönlü bir oyuncu. E, takımımızda çok yönlü, e, çok fazla oyuncu var. E, burada e, dizilişimizi çok fazla değiştirmeyi düşünmüyoruz. E, oradaki rollerini e, tabii ki paylaştıracağız. Yani şu anda e, bununla ilgili e, tabii ki kendi kafamızda e, bir şeyler var, düşündüklerimiz var. Ama e, bence asıl olan, önemli olan birçok kaliteli oyuncu kadromuzda olacak ve orada e, önde e, dört mevkide de oynayabilecek birçok oyuncu elimizde olacak. Burada hücumdaki çeşitliliğimiz, yani oradaki dizilişteki çeşitliliğimiz bu anlamda artacak. Yani Bakambu'da, e, Zaha'da baktığınızda e, bu rolleri e, çok farklı yerlerde e, oynayabilen oyuncular. Halil aynı şekilde hem e, önde hem forvet arkası oynayabilen, yani üç tane aslında yine daha geçen senenin tersine bu sene biraz daha farklı mevkilerde oynayan oyuncular e, bizle beraber olacak. Yani hem Zaha'nın hem diğer oyuncuların rollerini tabii ki e, maç maç e, seçeceğiz.
Emre Bey.
Emre Kaplan, A Spor. Hocam müsaadeniz olursa ben de Abdülkerim'e önce sormak isterim.
Tabii.
Abdülkerim, geçen sene kariyerinde çok büyük bir sıçrama yaşadın Galatasaray'a transfer olarak. Şampiyonlukla devam etti. Şimdi de bir Şampiyonlar Ligi macerası var. Bu nasıl hissettiriyor? Nasıl hayaller kuruyorsun bununla ilgili? Hocam sonra da size bir sorum olacak müsaadenizle.
Ee, tabii ki de benim için çok güzel duygular. Ee, geçen sene e, ilk geldiğim zamanlar biraz zorluklar yaşamıştım ama çok şükür bunun üstesinden geldim. Takım arkadaşlarım, hocam sağ olsun. Ee, inanılmaz güzel duygular yaşıyorum. Allah'ın izniyle inşallah Allah nasip eder Şampiyonlar Ligi oynamayı. En büyük hedeflerimden biri de buydu zaten.
Hocam size de şunu sormak istiyorum. Siz de söylediniz. Sezonun bu bölümünde maç oynamak çok kolay değil. Hem fiziksel hem psikolojik olarak. Tahmin ediyorum ki her gün her haftayı planlayarak bir sezon öncesi çalışması yapıyorsunuz. Hem bu doğrultuda hem de transferlerle birlikte şu anda takım sizin hayal ettiğiniz, planladığınız noktaya ne kadar yaklaştı onu sormak istiyorum.
Yani birincisi geçen seneye göre daha iyi durumdayız. Yani geçen sene ilk başladığımızda e, bu dönemde e, ki oyuncu sayımızla e, şu andaki oyuncu sayımız en azından geçen senenin kadrosuyla devam ediyoruz. Burada e, geç katılan oyuncularımız var. E, onların belki hücum hattında bu anlamda geç katılan oyuncular, hem Bakambu'nun, Icardi'nin geç katılması, Zaha'nın geç katılması, onların hazırlanma süreçleri. Belki şu andaki en büyük e, sıkıntımız bu. Diğer oyuncular zaten yaklaşık e, bazıları bir ay, bazıları bir ay, bir ayı da geçti. E, bizle birlikteler, çalışıyorlar, hazırlık maçları oynadık. Yani bu anlamda e, bir sıkıntımız yok. Yani e, her türlü hazırız, her şeye hazırız. Yani maç oynamaya, e, maç kalitesine hazırız. E, tabii ki yani burada e, şu da var, her futbolcunun fiziksel e, farklılıklar gösteriyor. Bazısı daha çabuk hazır oluyor, bazısı daha geç hazır oluyor. Yani e, daha iyi antrenman yapıp gelen var, daha az bir şey, e, antrenman yapıp gelen var. Yani burada birçok değişiklikler gösteren e, oyuncu şeyi var, tiplemesi var. O yüzden ama genel olarak ben geçen seneden hem kadro olarak hem de e, moral olarak e, iyi durumda olduğumuzu, hazır olduğumuzu ve e, özellikle yarınki maçın bizim hem oyun olarak hem moral olarak daha da yukarılara çekeceğine çok inanıyorum. E, dediğim gibi oyuncularıma güveniyorum, takımıma güveniyorum. E, geçen sene zaten gösterdiler. Yani oyun kalitelerini gösterdiler, e, becerilerini gösterdiler. E, yarın da bu kaliteye, beceriye daha çok ihtiyaç olacak. Karşımızda da tabii ki e, iyi bir savunma yapmaya çalışacak bir takım var. E, takım halinde savunma yapmaya çalışacaklar. İlk yarı maçın belli bölümlerinde bunu yaptılar. Yarın da bunu bekliyoruz. E, bunun yanında da hızlı hücuma çıkacak bir takım var. Yani aşağı yukarı yani beklediğimiz şeyler bu Bunları da doğru yönetirsek, doğru uygularsak dediğim gibi yani fiziksel olarak da mental olarak da yarınki maça hazırız.
Buyurun.
Hocam öncelikle e, ikinci maç öncesi başarılar diliyorum size. Daha demin bahsettiğiniz üzere takıma yeni katılan oyuncular var. E, Zaha ile Icardi, Icardi Rams Park'taki antrenmana katıldı. Ardından e, bireysel çalıştı.
Evet.
Zaha hiç katılmadı. Hayırlısıyla turu geçtiniz diyelim. Zaha ile Icardi'nin üçüncü turda sahada olabileceğini düşünüyor musunuz?
Yani e, yavaş yavaş yani Icardi zaten e, katıldı bu dördüncü günü. Yani bugün de takımla e, birlikte antrenmana çıkacak. E, bir hazırlanma süreci var tabii ki, uzun bir ara geçirdi. Yani diğer oyuncularımız e, yaklaşık üç hafta, üç üç buçuk hafta arası bir e, ara geçirirken Icardi'ninki neredeyse e, bir buçuk ayı geçti. Yani o yüzden onun e, geri dönmesi e, biraz daha zaman alacak ama e, Icardi'nin doğal olarak bir şeyi var tabii ki. Yani çok çabuk girip yani en iyi durumunda olmasa bile hem oyun aklıyla hem kalitesiyle e, saha içerisinde bize e, katkı sağlayacaktır. Bir, bir sonraki turda bizle birlikte olacak. Zaha'nın durumunu da e, tabii ki gün gün e, bakacağız. Yani ona da ekstra çalışmalar yapıyoruz. Biliyorsunuz e, geçen senenin son bölümünde bir sakatlık geçirmişti. E, onunla ilgili e, olumlu gidiyor her şey, yolunda gidiyor. Belki bugün yine antrenmanın bir bölümünde e, takımla birlikte o da e, oyunun başındaki çalışmamıza katılacak. E, gün günde onu takip edeceğiz, geliştirip e, en doğru zamanda oynatmak istiyoruz oyuncularımızı. Bu çünkü e, tekrar sakatlık yaşamamaları için, e, en ufak bir risk almamak için onları en doğru zamanda e, takımın içerisine katmak istiyoruz. Bir sonraki tur e, inşallah ikisi de e, bizle birlikte olur.
Burhan Can Bey.
Burhan Can Terzi. Hocam Abdülkerim'den başlıyorum. Dün belki gözüne çarpmıştır Abdülkerim. Dünyaca ünlü bir stoperin Sergio Ramos'un ismi Galatasaray'la anıldı. Bunu gördüysen sana ne hissettirdi? İleri uçta çok dünya yıldızı var Galatasaray'da ama bir savunma efsanesinin ismi senin için ne ifade ediyor? O hayali belki kurmuştun daha önce. Neler söyleyeceksin?
Ee, Ben daha önce buraya geldiğimde yaptığım röportajda da söylemiştim. Hani idolün kim diye sorulduğunda Ramos demiştim. Ee, tabii ki de hani bu haberi okumak çok farklı bir duygu. Ama şu an biz Nelson'la çok iyi gidiyoruz. Çok iyi anlaşıyoruz. İyi bir uyumumuz var. İnşallah bu uyumu da bozmayı düşünmüyoruz.
Ee, Sayın Hocam size de şunu soracağım. Ee, geçen sezonda bazı sohbetlerde şunu konuşmuştuk. Normal bir e, taktik analiz var, e, taktik çalışma var ama bir de o taktik çalışmanın içinde başka bir şeye hazırlanıyorsunuz. Yerli kuralından kaynaklı. E, şimdi herkes de bütün taraftarlar da hesabı yapıyor. E, on birde yerli de kim oynayacak? üç yerli. E, bu noktadan baktığımızda uzun vadeli lig maratonunda şu anki tablo e, sıkıntılı mı yoksa rahat çözeceğiniz bir tablo mu?
Yani birincisi biz e, tek bir maça çıkmayacağız. <laughs> Yani sanki yani bir maç oynayacağız, sezon bitecek, o maça hangi yerliler çıkacakmış gibi herkes konuşuyor. Yani Galatasaray'ın yerlisi kim olacak, yerlisi kim olacak? E, çok fazla maç var. Yani bu sene yirmi takımlı bir lig, e, üstüne Avrupa, e, onun yanında Türkiye Kupası, çok fazla bir e, şeyimiz var. Takvimimiz çok geniş. Burada e, bütün mevkilerde e, tabii ki rotasyon yapacağız. Herkese dinlendireceğiz. Bazen oynatacağız, bazen oynatmayacağız. O yüzden yani bu Türk e, kuralına insanların çok fazla takılmamasını, belki oyuncularım da aynı şekilde, yani oyuncularımın da çok fazla takılmaması gerekiyor. Dediğim gibi yani çok fazla maç var. E, burada maçları paylaşacağız. E, bu anlamda rotasyonlar e, bu sene yapacağız mecbur olarak. Yani geçen seneden farklı olarak, geçen sene biraz da sadece lig olduğu için aşağı yukarı e, çok büyük bir oranda belli kadroyla oynadık, belli kadroyla çıktık. Çok rotasyon yapmadık. Ama bu sene biraz daha farklı olacak. Yani buna gerçekten çok fazla takılmamak gerekiyor. E, onun yanında tabii ki işim çok zor. Geçen sene de zordu. Yani bu kadar iyi oyuncuların bir arada olduğu bir takımı yönetmek. Yani bunu sadece maç kadrosu açısından değil, e, antrenmanda bile bazen zorlanıyoruz. Yani antrenmanda bir çift kale yaptığımızda e, dışarıda kalan oyuncular oluyor. Yani e, bu bir teknik adam için çok zor. yirmi bir kişilik kadro yaparken özellikle Türkiye Ligi'nde e, yine zorlanıyoruz. Yani zorlanacağız. E, bu güzel bir zorluk aslında, yani teknik adam için e, tabii ki psikolojik anlamda zor. Ama elinizde oyuncu olması, oyuncu olmamasından e, daha iyi olduğu için e, bu benim için güzel bir zorluk. E, başarıya odaklıyız bir kere. Yani Galatasaray için hepimiz burada hizmet veriyoruz. Yani e, benim için de, oyuncularım için de yani oynadık, oynamadık, e, girdik, çıktık, ben oldum, başkası oldu. Yani bunun hiç önemi yok. Önemli olan burada e, Galatasaray'ın başarısı. Galatasaray'ın özellikle Avrupa'da belki yaşayacağı başarı bu sene için çok önemli. E, o yüzden e, hep beraber bu yükü paylaşacağız. E, dediğim gibi e, bazen bekleyeceğiz, bazen oynayacağız, bazen dışarıdan destek vereceğiz. Yani geçen sene de bu oldu. Aslında Galatasaray takımının başarısındaki en büyük paylardan biri de e, oynayan oynamayan oyuncuların e, verdikleri katkı. Yani gol sevincinde de hep beraber sevindiler, şampiyonluk kutlamasında da hep beraber sevindiler. Yani sonunda bazen başlamıyorsunuz, sonunda siz bitiriyorsunuz oyuncu olarak. Bazen başlıyorsunuz, siz bitiremiyorsunuz. O yüzden burada çok fazla değişkenlikler var. Bu değişkenlikler içerisinde bütün oyuncularımızın hazır olması gerekiyor ve e, bu yükü paylaşması gerekiyor. O yüzden yani oyuncu karakteri olarak da, kişiliği olarak da gerçekten e, iyi kişiliklere sahibiz. E, bu da e, tabii ki benim işimi çok kolaylaştırıyor. Soyunma odasında e, bu kadar iyi karakterlerin olması e, bir teknik adamın işini de daha çok kolaylaştırıyor.
Beril Hanım.
Beril Böke, Playspor. Öncelikle başarılar diliyorum. Aslında bunu soracaktım hocam size son e, cümlelerinizle alakalı. Üzerinizde bir baskı hissediyor musunuz? Geçtiğimiz sezondan farklı olarak Avrupa kulvarında yarışıyorsunuz çünkü. Takımın oyuncularınızın mental durumundan bahsettiniz ama siz kişisel olarak üzerinizde ekstra bir baskı hissediyor musunuz? Geçtiğimiz sezondan daha zorlanacağınızı düşünüyor musunuz?
Yani baskı tabii ki hissediyoruz. Yani hayatım sonuçta baskıyla geçti. Yani futbolcuyken de baskı hissediyordum. Teknik adamken de hissediyorsunuz. Teknik adamken sorumluluğunuz daha fazla. Yani burada e, tabii ki ilk e, gösterilecek kişi sizsiniz. E, bu tabii ki buna psikolojik anlamda hep hazır olmanız gerekiyor. Ama bir yandan da baskı da bizi daha dinamik tutuyor. İşte oyunun içerisinde tutuyor. Bazen hırslandırıyor, bazen güçlendiriyor. E, bu yönden bakıyorum ben. O yüzden yani baskı olacak. E, yani taraftarımızın karşısına çıktık antrenmanda. O bile bizim için bir baskı aslında. Yani oradaki oyuncuların performansları bile önemli. O yüzden çok fazla sorumluluğumuz var. E, bu baskıları da e, kaldırabilecek güçlü olduğumuzu geçen sene gösterdik. E, bu sene daha iyisini göstermemiz gerekiyor sadece.
Çok fazla soru talebi var ama az sonra biliyorsunuz antrenmanımız var. O yüzden son soru diyoruz. Ferhat Bey ile bitiriyoruz.
Ferhat Kızıltaş, Türkiye Gazetesi. Hocam yarın için başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
E, şunu söylemek istiyorum. Bu sezon santrafor orijinli birçok futbolcu kadroya katıldı. Geçen sene de Barış Alper Yılmaz santraforda önemli işler yapmıştı. Hatta ilk maçta da kendisini ileride değerlendirmiştiniz. Yarın kendisini ilk on birde görebilir miyiz? Her ne kadar biz Bakambu'yu beklesek de bir de bu sezon bol alternatifli bir kadro var. Barış Alper e, Yılmaz'ı daha çok hangi pozisyonda görebileceğiz biz bu sezon?
Ee, yani Barış tabii gelişimini çok net bir şekilde gösteriyor. Yani bunu sadece Galatasaray için değil, milli takımda da gösterdi. Yani son oynadığı milli maçta da, iki milli maçta da e, milli takım adına da önemli işler yaptı. E, bu anlamda Barış bizim için çok değerli tabii, hem Türk olması, hem çok fazla yerde oynaması, hem iki kanatta birden oynayabiliyor. Merkezde oynuyor, önde oynayabiliyor. Yani hem önde hem arkada, forvet arkası oynayabiliyor. Öndeki dört bölgeyi de oynuyor. Hatta milli takımda sağ bek de e, maçın bir bölümünde oynadı. O yüzden yani Barış e, önemli bir oyuncu. Gelişim gösteriyor, çalışıyor. E, gelişime de açık bir oyuncu. Yani bunu kendini de geliştiriyor, gelişime de açık. Açık olması da önemli bir şey. E, kapalı olan oyuncular da oluyor bazen. Yani e, ilerleme kaydetme veya işte bir şey gösterdiğinizde, bir şey anlattığınızda aynı e, tepkileri alamadığınız oyuncular da oluyor. Ama Barış e, bu anlamda e, gelişime açık ve e, önemli bir performans sergiliyor. Bunu bu sene yine e, Barış'ı yine her mevkide, e, o öndeki dört mevkide de kullanmak istiyoruz.
Evet, basın toplantımız sona ermiştir. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Antrenmanda görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.